Gençlik ve Spor İl Müdürü Selim Ak, İl Genel Meclisi toplantısına katılarak müdürlüğün iki bin yirmi yılı yatırımları ve iki bin yirmi bir yılı projeleri hakkında meclis üyelerini bilgilendirdi.
Spor Hizmetleri Müdürlüğü, Gençlik Hizmetleri Müdürlüğü ve Yurt Hizmetleri Müdürlüğü. Şimdi sunumumda bu üç müdürlükle ilgili yapmış olduğumuz faaliyetler ve yatırımlarla ilgili size bilgi sunacağım.
Toplantıda Edirne'ye yapılması düşünülen yeni şehir stadyumu da gündeme geldi. iki bin on yedi yılında dönemin Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç, aralarında Edirne'nin de bulunduğu yirmi üç şehre yirmi beş yeni stat yapılacağını açıklamıştı. C H P İl Genel Meclis Üyesi Kutay Özköse, yirmi üç şehre yirmi beş yeni stat projesi kapsamında Edirne'ye stadın ne zaman yapılacağını sordu.
iki bin on iki ya da iki bin on üç yıllarında tam olarak hatırlamıyorum ama dönemin bakanı Akif Çağatay Kılıç'ın yirmi üç şehirde yirmi beş stat diye bir projesi vardı. E, baktığımız zaman bu yirmi üç şehirde yirmi beş stat e, projesinin yüzde doksanlık bir kısmı tamamlandı. Yani e, o zaman açıklanan projeler çizilen iller bakanlık sitesinde de mevcutlar zaten. Şimdi yeni şehir stadı Edirne'de ne durumdadır veya bu bakanlığın iki bin yirmi bir e, yatırım programında yer alacak mıdır? Biliyorsunuz yeri belli, neden olmuyor, neden yapılmıyor tarzında her zaman bir e, sorular soruluyor.
Hı hı.
Bir bunu size sormak isterim.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Selim Ak, yeni stat projesiyle ilgili hükümetin gerekli çalışmaları yapacağını belirtti.
Yeni statla ilgili şöyle şimdi e, e, hükümetimizin, e, Cumhurbaşkanımızın şeyle e, biten, devam eden yatırımların bitirilmesi, sonraki aşamada e, yeni projelerin e, katılması, böyle bir düşünce vardı. Onunla ilgili e, yani hükümetimiz gerekli şeyi yapacaktır.
İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Geçmiş yeni stadyumla ilgili bundan sonra görevin Edirne milletvekillerine düştüğünü belirterek yeni stat projesini takip etmeleri gerektiğini söyledi.
Yani bu iş bundan sonra Edirne'de siyaset yapan milletvekillerimize düşüyor. Bu yatırımları tüm siyasi parti, Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti ve İYİ Parti milletvekilleri Edirne'yi yeni bir şehir statına kavuşturulması ile ilgili çabalarını Sayın Cumhurbaşkanımızla mı görüşürler? Büyük Millet Meclisi'ndeki bütçe döneminde yatırımları mı koyarlar? Onların kendi bireysel işleridir ama bu İl Genel Meclisi'nde sizlerin de bugünkü sunumuyla birlikte böyle bir talebi basın yoluyla kendilerine iletelim. Edirne'nin yeni bir stada kavuşması ile ilgili gerekli çabaları üç tane Edirne'yi temsil eden milletvekilimiz de bu çabayı sarf ederek bu eksikliğimizi de bir anlamda gidersinler diyorum. Ben de Sayın Müdürümle görüştüğümüzde üç yüz kişilik bir kapasiteye ulaşabilecek. üç yüz kişiyi aşmamak şartıyla Edirnespor en azından üç yüz kişilik bir seyirciyle oynama şansına sahip olacak. Zannedersem onunla ilgili çalışmalarınız sonu bitti mi?
Bitti, bitti. Çalışma bitti. Evet, evet.
Yani dün Edirnespor Kulüp Başkanı Kemer'de herhalde deplasmanda maçta hep merak ediyor ama localar bitsin de bir dahaki haftaki maçımızı seyircili oynayalım diye.
Bitti çalışma. Evet. Evet, evet. Bu haftaki maça inşallah e, seyirci alınacak.
Seyirci alabilecekler.
Evet.
Bu da e,
Federasyondan onay geldiği an alacağız.